Bir kere de burada e, şeyde çalıştığım ilçede itikafa girdim. Bunu da anlatmışımdır daha önce. İtikafa girdik abi, imam çok hızlı okuyor. Tamam, ben hiç sevmiyorum hızlı okuduğu zaman imam. Teravide falan hızlı okuyorlar ya, kılmam yani arkasında. Ya kılmam dedim, bu namaz olmaz anlamında değil, keyif almıyorum. Zaten bütün gece camidesin yani, otur şey yap. Sabaha kadar kıl istediğin gibi. Ondan sonra ben de kılmıyorum yani, oturuyorum şeyde. <laughs> Caminin bilmem ne heyetinden bir adam şey yapmış buna, içerlenmiş yani. Ondan sonra bir gün şeye geldi işte, son işte itikafın bitmesine de bir iki gün falan var yani. Hoparlörü aldı. Dedi buraya dedi itikafa giren şeyler dedi. Benim birader falan var işte. iki üç kişi girdik, bir sağlık memuru falan var. <laughs> Elinde mikrofonu aldı dedi. Buraya itikafa gelen arkadaşlar. Ben de sanıyorum ki şey diyecek hani, teşekkür edecek bize, ne bileyim işte. Normalde farz-ı kifaye falan diye geçer kitaplarda. Yani bir kişi bir şey sünnet-i kifaye falan diye işte hani bir kişi yaptığı zaman bütün o topluluktan kalkar. Bir ibadet diye geçer. Dedim teşekkür edecek herhalde bize, tamam mı? İşte camiyi terk etmezlerse falan dedi. Tamam mı? Adam sinirlenmiş kendi kendine. Kıpkırmızı olmuş böyle. Niye işte eşofmanla oturuyorlar? İşte ne bileyim e, teravide kılmıyorlar bizle beraber falan diye. Yani vakit namazları falan kılıyoruz da teravih hızlı okuyor diye kılmıyorduk onunla beraber. <laughs> Ondan sonra adam bizi kovdu şeyden. <laughs> Ben de o ilçede çalışıyorum. Şeye indim. Neydi onun ismi? Hastaneye indim. Ya nasıl gülüyoruz? Personel de dalga geçiyor, tamam mı? <laughs> Ya ilk önce tabii sinirlenmiştik o anda. <laughs> Ondan sonra hocam diyor şeytan gibi taşlamışlar seni camiden. <laughs> Ya bir adam ne yaparsa camiden kovulabilir diye. Kaç yıl geçti bak bunu söylediğim üzerinden beş altı yıl geçti, hala dalga geçiyorlar ya. Bir insan nasıl camiden kovulabilir ya? Ne yapar da camiden <laughs> kovulur diye. Geçen şimdi aynı hastaneden bir personelle oturuyoruz. Ee, şey diyor tamam mı işte ya diyor işte Altay Hoca'yı işte her yerden çağırıyorlarmış, işte konferansa gidiyormuş, herkes dinliyormuş falan. Böyle çok komik bir adam var bizim personelde işte. İşte biz o adamı camiden kovduk. Biz nasıl bir adamız öyle anlatıyor. <laughs>